Allah'a ve peygamberine teslimiz. Şu yaşadığımız hayatı değerlendirirken şöyle oldu, böyle oldu, ne kadar kötü, insanlık kalmadı, ahlak kalmadı, medeniyet kalmadı, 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 hiçbir şey kalmadı diye diye hakikaten bir şey bırakmadık sonunda. Öyle olmadı, olmadı, olmadı diye diye. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize ne demişti, ne buyurmuştu, ne uyarmıştı? Bitti bu millet diyenin kendisi bitiktir buyurmuştu. Hep kötüyü gördük, hep zararı gördük, hep pahalıyı, hep kötülük yapanı gözümüze gördüğümüz için sonunda öyle dediğimiz gibi oldu. Konuşa konuşa bunu da becermiş olduk sonunda. Ama bir gün bu noktaya gelecek olursak ne yapmalıyız diye merak ediyorsak, Ebu Davud'da 4343. hadisi şerifte Ashab-ı kiramdan Abdullah İbni Amr İbni el-As radıyallahu anhuma diyor ki, şimdi dikkat edelim. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında huzur içerisinde oturuyorduk. Konuşurken buyurdu ki fitneler çıkacak, dikkat ediniz. Fitne ne demek? Şu bahsettiğimiz şey var ya, döviz pahalandı, eşya pahalandı, o gitti, bu boşandı, bu kavga etti, o kapandı, bu açıldı, bu döküldü, o kavga etti, o konuşmuyor. Bu olaylar, fitne işte. O namaz kılmadı, bu namazı bıraktı, o kadın başını açtı, o kız babasını dövdü, babası kızını dövdü. Bu olaylar işte. Toprak yok, taş yemek zorunda kalıyorsun. Fitne bu demek. Toprağını kaybettin demek. Ama cami var ha, cami var. Büyük camiler var hem de. Miting meydanı gibi camiler var hem de. Aile nerede? Yetişecek inşallah. Yetişecek. Böyle fitnelerden söz edince Allah onlardan razı olsun, ashab-ı kiram gözlerini dikip peki ne yapalım ya Resulallah diye sormuşlar. Buyurmuş ki insanları böyle ellerini de birbirine geçirmiş bu şekilde birbiriyle boğuşur. Artık huzur kalmaz. Herkesin kimseye güveni olmadığı bir zaman olarak görürsen o zaman yapacağınız şudur. Evinize kapanın. Ağzınızı tutun, ileri geri konuşmayın. Bildiğine karış, bilmediğine karışma. Ve özellikle kendi dertlerinle ilgilen. Milletin ne yaptığıyla ilgilenme buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sanki bugünü tarif eder gibi bir hayatı bize tarif ettikten sonra kurtuluş olarak, nereden kurtuluş ama? Ateş taş yakmaya başladığı zamanki olaydan kurtuluş. Yani cehennemden kurtuluş olarak neyi tarif ediyor?
Evinize kapanın buyuruyor. Ve ağzınızı tutun diyor. Eve kapan, ağzını tut. Böylece evden tweet at, milletin dedikodusunu yap demiyor. Çünkü tweet de ağız, o da ağız. Kendi derdinle uğraş. İnsanların dertleriyle uğraşma buyuruyor. Bu yangında ve afette ilk yapılacak şey listesi. Biz eve kapanmayı ve ağzımızı tutmayı becerebildiğimiz kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin reçetesine uyabileceğiz. Eğer eve kapanmayı beceremezsek, ağzımızı da tutamazsak, kendi işimizle, derdimizle, ahiretimizle değil, birilerinin, başkalarının işleriyle uğraşmayı avuntu olarak tercih edersek, geleceğimiz nokta toprağımızı kaybetme noktasıdır. Toprağını kaybetmiş bir çiftçi gibi olacağız. Buğday ithal edeceksin. Başka türlü ekmek bulamazsın. Ailenin buğday ithal etmesi ne demek? Senin evin Kur'an evi olmadığı halde Kur'an kurslarına yardım ederek cennete gireceğini zannedeceksin. Senin Kur'an'ın ne olacak? Devletin açtığı Kur'an kursuna umut bağlayacaksın. Senin evinde Tevrat da yok, İncil de yok, Kur'an da yok. Senin evin boş. Toprağın yok çünkü senin. Başkasının ektiğine, biçtiğine para vermek zorundasın. Hazıra dağlar nasıl dayanacak? Kardeşlerim, böyle fitne dönemlerinde, ne demekti fitne? Alabora olmuş her şey. Her şey birbirine karışmış. Böyle fitne dönemlerinde, gençlerin ihtiyarlardan daha güçlü konuştukları dönemlerde, insanların doğurduklarından korktuğu dönemde, insanların rızkının helal mi haram mı olduğunun soruşturulamadığı dönemde, yani insanlığın tarlasız kaldığı dönemde, adeta sarhoş gibidir insanlık. Bağırır, çağırır, tweet atar, gürültü yapar, dediğini anlamaz. Yanlış şeylere tutunur. Çocuğuna tutunur gibi yırtıcı bir hayvana tutunur. Köpeğe tutunur. Sarhoştur çünkü. Sarhoşluk sadece alkolle olmuyor. Soluduğun şirk ve nifak havası, sekülerist havada insanı sarhoş ediyor demek ki. Bunun için ey insanlar diyen ayetler boşluğa konuşur. Cehennem tehdidi hiçbir zaman maaş ve işsizlik tehdidi gibi ürkütücü olamaz. Sarhoş çünkü. Duymayan birilerine hutbeler okur imamlar cumalarda. Ama camidedirler. Herkes kutsallıktan, önemden aileyi öne çıkarır ama fedakarlık yapmaz. Herkes çocukları için aileyi ayakta tuttuğunu iddia eder ama çocuğunu cehenneme o sürükler. Sarhoş çünkü. Toprağa gitmiş çiftçinin köy meydanında naralar atması gibi büyük sözler söylemekten başka bir iş yapamayabilir insanlar. Biz ne yapacağız peki? Tahrim suresine geri geleceğiz. Ey insanlar, ey iman edenler diye bizi çağıran Allah'a kulak vereceğiz. Çoluk çocuğunuzu taş ve insan yakacak olan cehennemden koruyun, kendinizi koruyun buyuran Allah ne demişti? Onu hatırlayacağız.